iki bin yirmi dört Temmuz ayında en düşük memur maaşı otuz dokuz bin iki yüz doksan bir Türk Lirası olarak belirlenebilir. Memur ve memur emeklisi taban maaş hesaplamalarına göre, memurlar her sene altı ayda bir olmak üzere iki defa zam alıyor. Bu zamlarda enflasyon farkına ilaveten toplu sözleşme zammı da ekleniyor. iki bin yirmi dört Ocak döneminde memur toplu sözleşme zammı yüzde on beş olarak uygulanırken, bu rakam Temmuz döneminde yüzde on olarak hesaplanacak. Mayıs ayı itibarıyla işçi emeklisinin maaş zammı şimdiden yüzde yirmi iki virgül yetmiş iki olarak hesaplandı. Beklenti anketindeki tahminler baz alındığında, Haziran ayı enflasyonunun yüzde iki virgül elli altı olması durumunda, altı aylık enflasyon oranı yüzde yirmi beş virgül seksen altıya ulaşacak. Bu durumda, en düşük memur maaşı otuz dokuz bin T L'yi aşacak, memur emeklisi taban aylığı ise on yedi bin beş yüz T L'nin üzerine çıkacak. Ortalama memur maaşı da kırk dört bin, kırk dört bin beş yüz Türk Lirası bandında olacak. Ocak iki bin yirmi dört döneminde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı yüzde otuz yedi, elli yedi'den refah payı ile yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş seviyesine yükseltilerek memur emeklisi ile eşitlenmişti. Temmuz döneminde de bu eşitleme formülü masada bulunuyor. Eğer eşitleme formülü uygulanırsa, memur emeklisi yüzde beşin üzerinde ek zam almış olacak. Ayrıca, altmış beş yaş, engelli ve evde bakım maaşı başta olmak üzere sosyal destek ödemeleri de memur zam oranı kadar artacak. Bu, sosyal destek alan vatandaşların da maaşlarında kayda değer bir artış olacağı anlamına geliyor. Temmuz iki bin yirmi dört zam dönemi, memurlar ve emekliler için kritik bir dönem olacak. Enflasyon verileri ve hükümetin maaş zammı politikaları, milyonlarca kişinin geçim standartlarını belirleyecek. Özellikle yüksek enflasyon döneminde, maaş zamlarının adil ve dengeli bir şekilde yapılması, ekonomik istikrarın sağlanması açısından büyük önem taşıyor. Hükümetin temel hedefi, fiyat istikrarını sağlamak ve tek haneli enflasyonu yakalamak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ücret artışı enflasyon artışı döngüsünden çıkmak adına piyasa öngörüleri doğrultusunda maaş artışlarına hazırlanıyor. Fiyat istikrarı sağlanana kadar emekliler, çalışanlar ve asgari ücretliler enflasyonun faturasını ödemeye devam edecek. Gelecekte yapılacak olan maaş zamlarının, hem memurların ve emeklilerin geçim standartlarını koruması hem de ekonomik istikrarı sağlaması büyük bir önem taşıyor. İlerleyen günlerde açıklanacak olan enflasyon verileri ve hükümet yetkililerinin açıklamaları, memurlar ve emekliler için önemli bir referans olacak. Ocak ve Temmuz aylarındaki zam oranlarını belirlemede temel kriter, enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı oluyor. Ocak ayında yüzde on beş, Temmuz ayında ise yüzde on oranında bir toplu sözleşme zammı bekleniyor. Ancak bu oranlar, enflasyon rakamlarıyla birlikte netleşecek. Emekli ve memur maaşlarındaki kesin değişikliklerin tespiti için üç Temmuz Çarşamba günü açıklanacak olan Haziran ayı enflasyon verileri bekleniyor. Bu verilerin ortaya çıkmasıyla birlikte, on altı milyon emekli ve dört milyon memurun maaşları netlik kazanacak. Merkez Bankası'nın öngörülerine göre, altı aylık enflasyon oranının yüzde yirmi beş virgül seksen altı olması bekleniyor.
Ancak resmi açıklamaların ardından bu rakamların güncellenebileceği unutulmamalıdır. Emekli maaş zammına ilişkin veriler netleşmeye devam ediyor. Haziran ayı enflasyon rakamlarının netleşmesinin ardından Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı kapsamında maaş alan emeklilerin nihai zam oranı ortaya çıkacak. Mayıs ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından beş aylık oran netleşti. Peki emekli maaş zam oranı yüzde kaç olacak? Temmuz ayında emeklilere seyyanen zam yapılacak mı? En düşük emekli maaşı kaç liraya yükselecek? Mayıs ayında enflasyon aylık bazda üç virgül otuz yedi olarak açıklandı. Mayıs enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından emeklilerin alacağı zam oranı şimdiden yirmi iki virgül yetmiş ikiye ulaştı. Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emeklilerinin alacağı nihai zam oranı ortaya çıkacak. yirmi iki virgül yetmiş iki olan oranın Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından yüzde yirmi beş seviyesine ulaşması bekleniyor. Konuya ilişkin geçtiğimiz günlerde gazetecilerin sorunlarını yanıtlayan Bakan Vedat, şu anda bunu konuşmak için çok erken. Bunun için Temmuz ayını bekleyelim ifadelerini kullanmıştı. Temmuz iki bin yirmi dörtte emeklilerin alacağı zam oranının yüzde yirmi beş olduğu kabul edildiğinde, on bin Türk Lirası olan en düşük emekli aylığı on iki bin beş yüz T L'ye, on bir bin beş yüz Türk Lirası emekli aylığı alan emeklilerin maaşı on dört bin üç yüz yetmiş beş T L'ye, on beş bin Türk Lirası emekli aylığı alan emeklilerin maaşı on sekiz bin yedi yüz elli T L'ye, on sekiz bin Türk Lirası emekli aylığı alan emeklilerin maaşı yirmi iki bin beş yüz T L'ye yükselecek. Geçtiğimiz beş aylık enflasyon oranının yüzde yirmi iki virgül yetmiş iki olmasının ardından emeklilerin gözü, maaş zammını netleştirecek olan Haziran enflasyonuna çevrildi. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin daha önce kendilerine verilmeyen sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam ve yüzde beş, yedilik büyüme oranı dikkate alınarak en az on beş bin lira seyyanen zam beklediğini söyledi. TÜED Başkanı Ergün, seyyanen zam beklentimiz her zaman devam ediyor. Çünkü yüzdeli artışlar, eşitsizliği daha da bozuyor. Ülke büyüyor, ancak emekli maaş artışları TÜFE'ye endeksli olduğu için bundan pay alamıyor. Büyümeden emekliden pay verilmesi noktasında seyyanen zamma ihtiyaç var. Daha önce memura verilen sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zamdan emekli keseneği de kesilmedi, kesilseydi memur emeklisine de yansıyacaktı. Bu yanlış düzeltilirse, söz konusu zam, memur emeklisine yansıyacağından, işçi ve memur emeklisine de bu farkın verilmesi noktasında bir hak doğuyor. Hem yüzde beş, yedilik büyüme oranı, hem de daha önce emekliye verilmeyen sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zammı düşündüğümüzde hak edilmiş seyyanen zam on iki bin lira civarında. Satın alma gücündeki kayıp da dikkate alındığında, geçen yılın sekiz bin yetmiş yedi lirası bu yıl sekiz bin yetmiş yedi lira olarak yansımayacaktır. Özetle, emeklinin seyyanen zam beklentisi on beş bin lira, dedi. Aylık bağlama sisteminin değiştirilmesi gerektiğini de belirten Ergün, sistemin yoksul emekliler oluşturduğuna dikkati çekti.
Ergün, aylık bağlama oranı yüzde yetmişten yüzde otuz beşlere indi. Burada emeklinin çok ciddi kaybı var. Bu parametrelerin değişmesi gerekiyor, diye konuştu. üç bin liralık bayram ikramiyesini de değerlendiren Ergün şunları söyledi. Bayram ikramiyesi artışının da bir sisteme oturtulması lazımdı. Ne yazık ki hükümet bu artış sistemini getirmedi. bin liralık bayram ikramiyesinde enflasyon oranında bile artış yapılsa rakamın beş bin lirayı geçtiğini görürdük. Emekli bin lira bayram ikramiyesi aldığı dönemde yedi yüz liraya bir kurban alabiliyordu. Bugün bir kurbanı üç bin liraya alabilme imkanı yok. Geçtiğimiz beş aylık enflasyon oranının yüzde yirmi iki virgül yetmiş iki olmasının ardından emeklilerin gözü, maaş zammını netleştirecek olan Haziran enflasyonuna çevrildi. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Başkanı Kazım Ergün, emeklilerin daha önce kendilerine verilmeyen sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam ve yüzde beş, yedilik büyüme oranı dikkate alınarak en az on beş bin lira seyyanen zam beklediğini söyledi. TÜED Başkanı Ergün, seyyanen zam beklentimiz her zaman devam ediyor. Çünkü yüzdeli artışlar, eşitsizliği daha da bozuyor. Ülke büyüyor, ancak emekli maaş artışları TÜFE'ye endeksli olduğu için bundan pay alamıyor. Büyümeden emekliden pay verilmesi noktasında seyyanen zamma ihtiyaç var. Daha önce memura verilen sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zamdan emekli keseneği de kesilmedi, kesilseydi memur emeklisine de yansıyacaktı. Bu yanlış düzeltilirse, söz konusu zam, memur emeklisine yansıyacağından, işçi ve memur emeklisine de bu farkın verilmesi noktasında bir hak doğuyor. Hem yüzde beş, yedilik büyüme oranı, hem de daha önce emekliye verilmeyen sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zammı düşündüğümüzde hak edilmiş seyyanen zam on iki bin lira civarında. Satın alma gücündeki kayıp da dikkate alındığında, geçen yılın sekiz bin yetmiş yedi lirası bu yıl sekiz bin yetmiş yedi lira olarak yansımayacaktır. Özetle, emeklinin seyyanen zam beklentisi on beş bin lira, dedi. Aylık bağlama sisteminin değiştirilmesi gerektiğini de belirten Ergün, sistemin yoksul emekliler oluşturduğuna dikkati çekti. Ergün, aylık bağlama oranı yüzde yetmişten yüzde otuz beşlere indi. Burada emeklinin çok ciddi kaybı var. Bu parametrelerin değişmesi gerekiyor, diye konuştu. üç bin liralık bayram ikramiyesini de değerlendiren Ergün şunları söyledi. Bayram ikramiyesi artışının da bir sisteme oturtulması lazımdı. Ne yazık ki hükümet bu artış sistemini getirmedi. bin liralık bayram ikramiyesinde enflasyon oranında bile artış yapılsa rakamın beş bin lirayı geçtiğini görürdük. Emekli bin lira bayram ikramiyesi aldığı dönemde yedi yüz liraya bir kurban alabiliyordu. Bugün bir kurbanı üç bin liraya alabilme imkanı yok. Ocak ve Temmuz aylarındaki zam oranlarını belirlemede temel kriter, enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı oluyor. Ocak ayında yüzde on beş, Temmuz ayında ise yüzde on oranında bir toplu sözleşme zammı bekleniyor. Ancak bu oranlar, enflasyon rakamlarıyla birlikte netleşecek. Emekli ve memur maaşlarındaki kesin değişikliklerin tespiti için üç Temmuz Çarşamba günü açıklanacak olan Haziran ayı enflasyon verileri bekleniyor.
Bu verilerin ortaya çıkmasıyla birlikte, on altı milyon emekli ve dört milyon memurun maaşları netlik kazanacak. Merkez Bankası'nın öngörülerine göre, altı aylık enflasyon oranının yüzde yirmi beş virgül seksen altı olması bekleniyor. Ancak resmi açıklamaların ardından, bu rakamların güncellenebileceği unutulmamalıdır. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ile memur emeklileri arasındaki maaş farkının eşitlenmesi için çalışmalar devam ediyor. Temmuz döneminde de eşitleme formülü masada yer alıyor. Eğer bu formül uygulanırsa, memur emeklileri yüzde beşin üzerinde ek zam alacaklar. Yukarıdaki tahminler ve hesaplamalar, vatandaşların maaşlarında beklenen değişiklikleri öngörmek için yapılmıştır. Resmi duyuruların ardından, maaşlar kesinlik kazanacaktır.